Evet arkadaşlar, dedim ki ne, Amerika'daki yeni arabam videosunu ben neden çekmiyorum? Çünkü bugün arabanın filtresini değiştireceğiz. Bujisini değiştireceğiz. Daha doğrusu değiştirmeye çalışacağım. Özkan Kuntire'ye şimdi işe gidiyor. <laughs> Özkan'ın tıraşı da ben yaptım arkadaşlar bu arada. Bir döner misin üç yüz altmış beyefendi? Abi ilk tıraşıma göre on numara değil mi?
on numara on.
Instagram'dan da paylaşım, gayet güzel yorumlar geldi. Ee, bugün öncelikle bir arabamı tanıtayım size arkadaşlar. Ne kadar aldım, neler yaptım, kaç bin kilometre kullandım. Ee, bu benim kaçıncı arabam. Şu plakayı da bir kapatalım. Ulan biz bunu yırttık da ya uymazsa geri, <laughs> geri veremeyiz.
Nasıl kapatacaksın oğlum? İade edemeyeceksin oğlum mal.
Harbiden lan ben onu niye yırttım? Sırf plakayı kapatalım diye.
Oğlum da.
Ha bu arada arkadaşlar, bu montajlamadığım üçüncü video. İlk iki videoyu maalesef hala daha yükleyemedik çünkü bir sıkıntılar oldu. Ama sıkıntı yok, kendim montajlayacağım. Yapacak bir şey yok. Biraz kalitesi biraz iyi olsun dedim ama olmuyor. <laughs> İleride bir kanal tutturursak ki tutacağına da eminim. Ee, daha profesyonel videolarla sizlerle olacağım. Şimdiden özür diliyorum. Ve lafı fazla uzatmadan abi, arabamız Toyota Prius iki bin beş model. Gerçekten tipi iğrenç. Ne diyorsun Özkan Bey? Bu arabanın tipi hakkında kaç puan verirsin?
Tipi on üzerinden bir.
Tam zaten bu arabanın adı çıkmış. <laughs> Beni gören yol veriyor.
Aynen, Amerika'da.
<laughs> Amerika'nın Tofaş'ı abi.
Aynen öyle.
<laughs> Şu bisiklet aparatı ne diye sormayın arkadaşlar. Ya bu bisiklet aparatını neden kullanıyorum? Çünkü biliyorsunuz şurada bir canavarımız var. Onu da göstereyim. Ee, yakında da uzun yola çıkacağım on gün sonra. Bilmiyorum, bu videoları on gün içinde yetiştirmeye çalışacağım. Çünkü işi bu aralar o kadar saldım ki iki saat öğlen çıkıyorum, iki saat akşam çıkıyorum.
Aynen. Aynen, çok az çalıştım.
Yani eksiye düşmemek için çıkıyorum onda. Ee, bu aralar biraz tır sınavına hazırlanıyorum. Umarım onu da kazanırız abi. Buradan Can Armantaş'a da selamlar. Geliyorum dayı. Belki de gelmişimdir sen bu videoyu izlerken. Bisikletimiz burada. Yani şu bataryayı da, oğlum bu batarya kaç para biliyor musun?
Ne kadar?
<laughs> beş yüz yetmiş dolar sıfırı.
Çalayım o zaman abi.
<laughs>
Boşta zaten.
Harbiden ulan bendeki de tam kamili. Bunu giderken götüreyim. <laughs> Bilmiyorum, benden sonra eve gelecek bir arkadaş varmış. O da bisiklete talip. Normalde satmıyordum da hani ne olur ne olmaz. B planı araba yolda kalır diye. Ama bakalım alırsa alır ya. Olmadı bisikleti bir tık uyguna vereceğim ona ya. Kullandığıma kar. Şimdi biz bu arabanın hava filtresine baktık.
Yalnız ben farklı bir filtre almışım. O yüzden
Kabin filtresi.
he, kabin filtresi almışım.
Zaten hava filtresi çok kirli değil yani. Ya, idare eder o.
E tamam Özkan, sen şeyi bir değiştir bakalım. Sen ondan anlıyorsun. Sen jip aldın bir tane.
Aynen.
Sen o filtreyi değiştir sana zahmet. Ben de şunun mikrofonu takayım. Bak mikrofonu gördüm. Şu mikrofonu takalım, başlayalım hadi bakalım. Evet Özkan Bey. Filtremizi söküyor musun? Hadi bakalım. Haydi biraz hızlı dayı. Ben de şimdi buraları sökeceğim arkadaşlar.
Bu ne oğlum?
Sen şaka yapıyorsun.
Fare geçecek içinde biraz daha.
Abi sen şaka yapıyorsun. Bir şey diyeyim mi?
Aldığından beri değişmiyor. <laughs>
Aldığımdan beri harbiden değiştirmedim ve bu arabayla <laughs> evet.
Önceki adam da değişmedi büyük ihtimal.
Ve bu araba yirmi bin mil yaptım ben bu arabayla. Ula iyi hasta olmamışım ha.
Normalde yirmi bin mile'da bu kadar olmaz. Önceki adam da hiç değişmemiş. Şöyle arkadaşlar farları göstereyim.
Farın bir tanesi ilk ilk aldığım zaman yanmıyordu.
No, normal.
Bazen yanıyordu, bazen yanmıyordu. İlk bunu değiştirdim zaten. <laughs> Çünkü arabanızda bir sıkıntı varsa, mesela arka stopun birisi yanmadıysa polis durdurabiliyor. Burada çevirme mantığı olmadığı için böyle hani durdurmaya bir şeyler olması gerekiyor polis. Tabi uydurabiliyor bazen ama neyse bunu koymayayım. O yüzden sıkıntı abi.
Farlar aslında böyle değildi, ben yaptım. Çok güzel olmuş değil mi?
Aa, sen bunları parlatmıştın değil mi?
Tabii öyle.
Doğru. <laughs> Ben yoktum ama. <laughs> Adam o kadar manyak arkadaşlar. Arabayla uğraşmayı çok seviyor. Ben diyor senin arabanın farları par... E, git parlat oğlum.
Sök bakalım harmanı.
Evet, üçüncü vidamız da çıktı ve son olarak dördüncüyü de çıkartıyorum. Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Gerçekten hani buraya Work and Travel'dan öğrenciler geliyor. Uzun süre burada kalmak istiyorlar. Abi bence bir dil, iki meslek bilezik.
Aynen, meslek çok önemli.
Bu iki kuntrekli de ben yapmadım ama siz yapın. Benim gibi eziyet çekmeyin. Şimdi diyeceksiniz sen ne eziyet çektin? Valla biz on bir aydır buradayız ha. on gün sonra arabanın yağını değiştireceğim. Filtresini de değiştireceğim. Şimdi bizim şeyimiz nerede? Bu arada bagajda neler var? Arabamda ne var? Lastik hava makinesi, anahtar takımı, flaşör. Şunlar ne işe yarıyor demeyin. Yolda kaldığım zaman gerçekten harbiden hayat kurtardı. Polis bile durmadı yani. Önlük var. Şu süngerler var. Şunları satayım sana da. Hiç kullanmadım ha. Yer yer kaplıyor.
beş dolar vereyim hepsine.
Bu elli dolardan fazla. Al elli dolar.
Yok amına.
Al.
Hayır. <laughs> Yok.
Oğlum hiç kullanmadım.
Oğlum bir şey yapmam ki ben bunlarla.
Lan temizli arabayı temizleriz.
beş dolar vereyim.
Yok, yer kaplıyor diye satıyorum ha, yoksa yok.
on dolar vereyim.
Ha, bujiyi buldum sonunda çıktı. <laughs> Şimdi öncelikle kaç anahtar olduğunu bulmak için hiç YouTube'u açıp da bakmayacağım. Allah, buji üstünden bakacağım. Bakalım bu buna giriyorum. Şimdi ben bunu nasıl sokmam lazım?
yedi numaraya. Aynen o. Uç taraf. Lan dur lan, ne yapıyorsun?
Şimdi buna fazla hasar vermeden. Bujimiz de arkadaşlar neymiş? Denso Iridium buji. Arkadaşlar YouTube videosunda adam sekiz bölü beş de yapıyor bunu. Bir de onunla deneyelim dedik. Oldu abi. Şu an söküyorum. Bakalım nasıl bir buji çıkacak.
İnşallah aynıdır.
Birinci çinko. Aga bujinin içinden geçmişiz. Oh be. Ula bu nedir ya? N G K. E peki ben sana soruyorum. Şimdi bunlar aynı mı?
Yes.
Biz bunu söktük de aynı değil abi. Arkadaşlar <laughs> farklı buji almışım ben. Yuvaları bile aynı değil. Neyse. Bunu şimdi takmaya çalışacağım ben. Moralim bozuldu şu an. Şimdi ben bunu takmaya çalışsam çok mantıksız bir hareket olur. Bu ince çünkü. Bir İs- İsmail Usta'yı mı arasak ya? Ama gece oldu. O değil de şu an can alıcı noktaya geldik dayı. Arkadaşlar bütün her şeyi taktım. Bir son son bir kontrolleri yapar mısın ustam? Sen de bir bak bakalım. Arabayı marşına basıyorum. Bu iş yarına kaldı. Yarın halledeceğim. Bugün malzemeyi alacağım. Hadi bakalım bismillah. Tamam mı?
Bastım. Şu an elektrikte. Bütün ışıklarımız yanıyor abi. iki yüz elli iki bin mil oldu. <laughs> Birazdan şeye geçecek motora. Oh, bir sıkıntı yok. Değil mi la, bir sıkıntı yok.
Eskisinden iyi oldu.
Harbiden ha. <laughs> Bir taktik çıkarttık. <laughs>
İyi, on numara.
Neyse öğrendik ya. Harbi diyorum tecrübe oldu ha.
Aynen.
Şu an ben mesela çok rahat bir şekilde sökerim.
Bir dahakinde hiç kafana takma. İki dakikada yapacaksın.
<clears throat> Hadi bakalım. Yeni malzemeyi alalım. Ya arkadaşlar harbi diyorum kafayı yiyeceğim. İki gün sonrasından merhaba. Bu anasını sattığımın bujisi başıma bela oldu ya. Ya abi her zaman gittim tamirciye gidiyorum. Bana dedi ki yarın gel. Yarın gittim. Dedi iki, sa- iki saat sonra gel. Ula iki saat sonra gittim. Bir de var ya yolda otuz kırk dakika sürüyor. Geliş bir saati geçiyor yani, gidiş geliş. Ya anasını satayım. Şimdi gidiyorum otozona ya. Şunu yenisini alacağım ya. Neymiş bu ya arkadaş? Yo abi yarın gel diyorsan yarın geliyorum, niye almıyorsun? Harbi kafayı yiyeceğim ya. Harbi kafayı yiyeceğim bak. En sevmediğim şey böyle yok yarın. Ulan yarın gelmiş. Ulan iki saat. Ulan iki saat sonra bu, bu sefer de diyor ki yarın gel. Nereye yarın gel? Dalga mı geçiyorsun sen ya? Oyun oynuyorsun sanki ya. Harbi kafayı yiyeceğim ya. Ulan elli dolar ver, vermedik gittik ulan dedim tamirci belki değiştirir. Yarın gel yarın gel. Abi kafa, harbi kafayı yiyeceğim. Otozona geldim arkadaşlar. Şimdi diyeceğiz ki spark plug hesabı. Ula burada da seyyar tamirhane açmışlar ha. Bunlar büyük ihtimalle tamirhane. Ben de ne yapayım burada iki dakika yapayım da şu bujiden kurtarayım. Spark plug hesabı. I want spark plug. Toyota Prius.
two thousand five, right?
Yeah. Oh, me car service three. Go go to tomorrow. Şey, yeah, tomorrow, tomorrow, two or. Uh... Arkadaşlar, bu arada daha demin biraz sinirliydim. Şimdi tekrardan bir özet geçeceğim. Ya normalde ilk gün hani olmamış diye geldim buraya kırk sekiz dolar. Ben dedim her zaman götürdüm tamirciye bir sorun, belki ellerinde vardır. Götürdüm, dedi elimizde yok ama dedi yarın gel hesabı. Bugün gittim. Bana diyor ki iki saat sonra gel. Ulan yine gittim iki saat sonra diyor ki yarın gel. Yolda kırk dakika sadece gidiş. Geliş biraz daha düşük de bir saati geçiyor yine abi. Boş yere yani böyle sinirlerim biraz hoplattılar. Şimdi geldim sıfırını aldım abi. Motor filtremizi de aldım. Şu anasını sattığımın şeyini değiştireceğim. Burada da zaten tamirciler var. Olmadı onlar <laughs> yapacak. Ama yapabileceğimi düşünüyorum ya. Of kafayı yedim. Hatta buradan mıknatıs da buluruz. Mıknatıs da tık çekeriz onu. Hadi şunu bitirelim, sökelim bakayım.
Evet arkadaşlar. İmdadımıza İspanyol abimiz yetişti. Mıknatıs olmadığı için bak her derde deva dayı. Şöyle bir magnet.
Magnet.
This is magnet. Magnet lazım abi. Oh be. <laughs> Evet arkadaşlar, bujileri sökmek tık. Adam gidiyor, dedim ne kadar borcumuz, baktım çünkü şey bu. Arabası full malzeme. Bu, bu işi yapıyor büyük ihtimalle, dedim borcumuz ne kadar? Dedi ne verirsen. Dedim ver on dolarım var mı? yirmi dolar vardı. Dedi var. Bir on dolara hallettik dayı. Aslında var ya, mıknatısı otozondan alacaktım. Bir kamil alsın be adam, ekmek yesin. Evet. Buji kablolarını da taktım. Şimdi diyeceksiniz onu niye değiştirmedin? Gerek yok dayı. Aman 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 aman. Daha da ben bu <laughs> arabaya bakım bakım yapmam. Bakmayın şimdi uzun yola çıkacağım için bakımını yapmak istiyorum. Ulan alttan açılıyormuş. Ben de bunu çekmeye çalışıyorum. Şöyleymiş. Şimdi yakında nereye gidiyorum? New Jersey'ye. Permit sınavına orada gireceğim. Amerikan ehliyetim orada olduğu için. Çünkü basit orada ehliyet almak. Ee, oradan da Ohio eyal- eyaletine geçeceğiz arkadaşlar. Bu nasıl bir şey la? Bu da mı değişiyor? Oh my god. Oh my god. Nasıl takmışlar? Önce bir onu öğrenelim de. He bu. Peki bu değişmiyor mu dayı? Bu da pis sanki. Neyse bunu karıştırmayalım dayı. Biz elimizdeki malzemeyi değiştirelim. Ee, motor filtresini de hiç değiştirmedim. Arkası pis. Ön taraftan temiz gibi gözüküyor ama arkası pis. O yüzden aldım. Bu da yirmi dolar arkadaşlar. Polen filtresine de yirmi dolar verdik. Yarın gel. E tamam yarın gel. Ulan bu sefer de diyor iki saat sonra. E iki saat sonra geliyorum, bu sefer yine diyor yarın gel. La oğlum dalga mı geçiyorsun dayı? Bu videoyu beğenin diye demedim. Arkadaşlar rica ediyorum beğenin de. Bakalım insanlar videolarımızı beğeniyor mu? Beğeniyor musunuz? Beğenmiyor musunuz? Onu görelim. Kendinize iyi bakın. Haftada bir iki video atmaya çalışacağım. Tabii güzel yorumlarınız, beğenileriniz gelirse. Haydi Allah'a emanet. Ciao bella dayı. <laughs>